Selamünaleyküm, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şükür kavuşturana diyorum. İki haftadır yoktum. Bazı sebeplerden dolayı. Ama çok şükür şimdi buradayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iki hafta boyunca sadece YouTube'da değil, genel olarak rutinlerimde de aktif olamadım. Bazı sebeplerden dolayı maalesef. Ama şimdi Kasım ayına motive bir şekilde giriş yapmak istiyorum Allah'ın izniyle. Ajandamı bile tutamadım. Kitap okumakta kendimi zorladım. Biraz kafam dağılsın diye ama onu da başaramadım açıkçası. yüz sayfayı geçmedi maalesef. Yani Ekim ayında da geride kaldım ama gerçekten benimle kaynaklı bir şey değildi. Neyse diyorum, önümüze bakıyoruz, geriye bakmıyoruz. Önümüzde Rabbim nasip ederse güzel ve uzun bir yol var. Öyle ümit etmek istiyorum. Ben bugün sizinle kitap kargomu açmak istiyorum. Evet. Almanca ve İngilizce kitap siparişi verdim. Çok fazla vaktim yok yine. Bu kitapları sipariş verirken çok araştırdım. Ay, çıkaramadım. Evet. Şöyle yapalım. Bunu en son anlatacağım. Şöyle iki tane roman kitabı sipariş verdim. İkisi de aynı yazarın kitapları ama e, kriminin Türkçesi ne oluyordu? Kriminal kitaplar sipariş verdim. Birinci ve ikinci serisini sipariş verdim. Çok övülüyor, aşırı övülüyor ve ilk defa Avusturyalı bir yazarın kitaplarını okuyacağım. İlk defa sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de Tsunami kitabı okumuştum. Sanırım o da Avusturyalı bir yazarın kitabıydı, yanlış hatırlamıyorsam. Ama çok uzun yıllar oldu onu okuyalı. Evet, bunlar için çok heyecanlıyım. Almanca okumam gerekiyor. Okul hayatım için inşallah. Onun için hazırlık yapıyorum. Şöyle göstereyim. Hangisi birinci bölümdü bunun? Çok uzun zaman önce geldi kitabım ama dediğim gibi o iki hafta öyle zor bir süreçti ki ben ne zaman geldi bu kitaplar hatırlamıyorum. Yani bayağıdır pakette bekliyordu, bu videoyu çekmek için durduruyordum, bekletiyordum. Ursula Poznanski. Ne diyor? Super geschrieben von einem ungewöhnlichen Ermittler Petra von ersten Satz verspricht von letzten Seite nicht ab Österreich. Evet. Ursula Poznanski. Avusturyalı yazar değil miydi bu ya? Geç kaldım zaten ya. Yanlış mı oldu? Yanlış mı bilgi verdim? Kafa gitti benim ya. Bu kitapları e, araştırmak için saatlerimi verdim. Çok araştırdım. İyi bir kitap olsun istedim. Akıcı olsun istedim okuduğum kitap. E, çünkü e, roman okumam için gerçekten akıcı olması lazım. Kriminal e, kitabı, kitap. Thriller, Autorin Deutsche Sprache. Ne diyor? Familien. Evet, Avusturyalı. Aynen. Yani. Gazeteciymiş kendisi normalde. Evet. Kitapları şöyle yakından göstermek istiyorum. Ee, Schwarz wie Erde, Grau wie Asche. Sanırım bu birinci bölümdü. Grau wie Asche. Kül kadar gri demek. <clears throat> Vanitas.
Ee, bu da Schwarz wie Erde, dünya kadar siyah demek. Kitabı şöyle yakından göstereyim. Almanca okumak isteyenler olursa. Al sen bak kitaplara ama yırtma, tamam mı? Al, yere indiriyorum. İngilizce kitap da sipariş verdim. Ama İngilizce kitabı çocuk kitabı olarak <laughs> sipariş verdim. Çocuk kitabı okumayı sevdiğim için hiç problem yok. Heidi'nin kitabını sipariş verdim. Heidi'nin hayatını anlatan bir çocuk kitabı ama İngilizcesi şu kalınlıkta. Bu ne? Evet, bu normal mi? İşin tuhafı, şu an yeni açtım ve ilk defa görüyorum. Kitap ters basılmış. Yani dışı böyle ama kitabı açınca ters. Yani böyle okumam gerekiyor. Çok ilginç. Burada bir hata mı var yoksa kitabın kendisi böyle mi? Bence bir hata var. Çok ilginç. Neyse, önemli değil. <laughs> Sorun yok. Sonuç olarak yazılar yerinde duruyor. Yazıları iyi basılmış bir kitap. Yazıların büyüklüğü standart. Standardın biraz altı, yani hafiften küçüğe doğru gidiyor ama e, bu boy yine iyi. Daha küçüğünü okumakta zorlanıyorum. Mesela Suç ve Ceza'yı okurken çok zorlanıyorum. Çünkü benim gözlerimde zaten biraz sorun var. Gözlerim çok akıyor zaten. O kitabı okurken de bayağı bir zorlanıyorum. Gözlerim kamaşıyor. Bir tuhaf oluyorum. Söylerken bile şu an gözlerim kamaştı. Evet, bunlar böyle. Bunlar Almanca kitaplarım ve İngilizce kitabımda. Burada ortalığı karıştıran bir ufaklık var. Bu şekilde video çekmeye çalışıyorum. Ve daha sonra eşim Türkiye'den bana kitap getirdi. iki üç günlüğüne Türkiye'ye gitmiştim. Böyle beş tane kitap getirdi. Şu iki kitabı ben istedim. Bunlar e, Mecit Ömür Öztürk'ün kitapları. Sen Derviş Olamazsın. Bu da Huzura Varınca yine Meriç Ömür Öztürk'ün kitabı. Çok övülüyordu. Ee, yine Instagram'dan bir araştırma yaptım ve o şekilde sipariş verdim. Bu kitabı eşim bulmuş çok okunanlar arasında. Halbuki ben bunu da kaydetmiştim. Ama çok yük hakkı olmadığı için yollamamıştım. Kendisi bana fotoğraf yolladı, bunu da aldım diye. Bu da beni çok mutlu etti. Kur'an'la Yaşamak, Ahmet Bulut. Bileniniz vardır. Bu kitapları okuyanlar olduysa spoiler vermeden yorum yazabilirsiniz. Bir Vaizenin Penceresi. Bu da Fatma Bayram. Hiç tanımadığım bir yazar. Gerçekten bilmiyorum. Ee, bu kitabı da hiç görmedim. Ama eşim beğenmiş. Çok satılanlar arasında görmüş. Almış. Al bunları da al. Al. Son olarak da insanın huzur arayışı.
Ferhat Kardeş'in kitabıymış. Hiç tanımadığım bir yazar ama olsun, tanışırız. Esneklik, denge ve içsel huzur bulmanın yolları üzerine bir kılavuz diyor. Çok severim kılavuz kitaplarını. Çok severim böyle bana bir şeyler katacak, yeni şeyler öğreneceğim kitaplara bayılıyorum. Ve öyle kitaplardan haz alıyorum. Bilmiyorum, bendeki öyle bir şey ki böyle boş bir şey okumayı hiç sevmiyorum. Zaman kaybetmeyi sevmiyorum. Şimdi açıkçası Suç ve Ceza kitabında biraz eksiklik hissediyorum. Yani bir yabancı film izliyormuş gibi hissediyorum. Yani yabancı filmleri çok severim açıkçası ama Almanca dublajlı yabancı filmleri çok severim. <laughs> Severek izlerim. İsyanlardayız. Bir saniye, bir dakika, bitti, bit, bitmek üzere. Bitmek üzere.
Evet.
Suç ve Ceza'da o eksikliği hissediyorum. Bana bir şey katmıyor. Onu hissediyorum ve sayfaları çok fazla. Gözümde daha fazla büyümeye başladı. Şu an yüz sayfa kadar okudum ve boşluk hissediyorum. Ne yani diyorum. Hani ne katacak bu bana diyorum. Hani hikaye tamam, biraz e, merak uyandırıcı bir hikaye ama şu kitapları, bu, bu kitapları okumayı tercih ediyorum. Ya da bu Almanca kitabını bana bir şey katacağını biliyorum. Almanca yazı yazmamda ve kendimi geliştirmemde işine yar-, işime yarayacaktır. Yani gençliğimde çok farklı düşünüyordum bu konuda. Ee, Türkçe yabancı kitaplar okumayı seviyordum. O zamanlar da hani on dokuz, on sekiz on dokuz yaşlarındaydım. O kadar bile değildim galiba ya. Ama şimdi bana eksik geliyor. Ruhumda bir şeyleri tamamlamasını bekliyorum ama olmuyor. Umarım bu Almanca kitaplarda öyle olmam. Ve İngilizce onları mecbur okumak zorundayım. Kendimi geliştirmem lazım o konuda. Videoyu daha fazla uzatamayacağım. Benim ufaklık durmuyor çünkü. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu kitaplardan birini okuduysanız yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.